Günaydın.
Günaydın.
Sana avokadolu zeytinli omlet yaptım.
Eline sağlık. Gel masada yiyelim.
Olmaz bu şımartma kahvaltısı. Sen oturacaksın, ben kucağına koyacağım, öyle yiyeceksin.
Peki. Vay vay vay.
Ezine, Gemlik, Çengelköy, Şebinkarahisar.
Keşke sana kahvaltıyı hazırladığım güne geri dönebilsek.
Döneriz belki.
Keşke. O zamanlar beni daha ciddiye alıyordun.
Hala alıyorum.
Yağmur, davayı bırakmanı istiyorum.
Tamam.
Tamam. Allah Allah. Yok ben avukatım, işimi yarıda bırakamam gibi laflar yok mu?
Yok.
Biliyor musun ya? Vurulmadan önce bu tepsi önüme gelseydi dünyanın en mutlu adamı olurdum.
Hala olmaya çalışabiliriz.
Maalesef arada büyük fark var. Ben hastayım diye bütün bunları yapıyorsun.
Öyle değil.
Öyle. Ben sen istediğin için bu tepsiyi önüme getirmeni isterdim. Ben istediğim için değil.
Ben seni orada öyle... Özür dilerim, konuşamayacağım şimdi. Benimle çıkar mısın?
Efendim?
Akşam bir işin yoksa benimle çıkar mısın?
Olur, olur. Ama kelimenin tam anlamıyla çıkamam yani.
Çıkmazsın yani.
Yağmur yani biliyorsun.
Tamam, o zaman ben yemek yapacağım. Baş başa evde yeriz. Olur mu?
Olur. Olur. Gel buraya. Şebin Karahisar.
Şunu bir tartabilir misiniz acaba?
Tabii.
Eyla merhaba.
Merhaba Yağmurcuğum, nasılsın?
İyi, markete falan çıktım ben de. Sen ne yapıyorsun?
İyi, birimdeyim ben.
Kötü bir şey mi oldu? Sesin üzgün gibi geliyor.
İyi, yok canım, yorgunum.
Ha. Ya ben senden bir şey rica edecektim de.
Et tabii. Barca'nın telefonundan bir şey çıktı mı?
Ya M K C ile yemek yiyeceğim de Kaan'ı sana bıraksam olur mu diyecektim ama yorgunum falan diyorsun. Boş ver.
Yok yani benimki kafa yorgunluğu. Bırak tabii, seve seve. Zaten aranızı ben bozdum, en azından bir şey yapabilmiş olurum.
Tamam, çok sağ ol.
Geliyorum. Ee, Yağmurcuğum benim kapatmam lazım. Ben akşam uğrar Kaan'ı alırım, tamam. Görüşürüz, bay bay. Haber var mı?
Yok.
Ne demek yok ya? Zaten sen bize nasıl haber vermezsin ben onu anlamıyorum.
Kaan ya açtın şunu bangır bangır, hiçbir şey duymuyorum.
Tamam ya, ben ders çalışmaya gidiyorum yukarı.
Efendim Nilüfer.
Abim nasıl?
İyi, aynı.
Bir şey soracağım. Getirdiğim ilacı içti mi? Biliyor musun?
Yani ben çöpe baktığımda eskisi atılmıştı.
Gitti yani ilaç.
Ya sen abinin çöpten bir şey alıp içme ihtimalini düşünebiliyor musun?
Baba! Baba! Bu ölümde yazdığım mektubu ne zaman çevirip yollayacağız? Baba! Baba! Baba iyi misin? Baba! Baba! Anne baba! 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 Baba iyi misin? Baba! Baba!
M K C. M K C. M K C iyi misin?
Baba iyi misin? Baba şaka yapıyorsun değil mi?
Bir şey yok anneciğim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Anne babama ne oldu?
Bir şey yok. Tansiyonun düşmüş. Sen hadi bir su getir bize hadi. Koşmadan tamam mı? Hadi yardım et bana. Hadi bir bardak su getir hadi. Hadi koşmadan Kaan, tamam mı?
Canım, canım. İyi misin? Tamam, tamam, tamam sıkma kendini, tamam. Tamam. Gel. Gel, gel, gel.
Babacığım çok korktum.
Yağmur yalvarırım al şunu.
Gel, gel anneciğim hadi. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Babacığım.
Baban dinlensin hadi gel.
Babam iyileşecek mi anne?
Oğlum gördü beni.
Kaan seni merak ediyor da bir görsün rahatlasın. Gel.
Oğlum.
Özür dilerim baba.
Neden oğlum?
Seni üzdüğüm için. Benim sana destek olmam lazım. Öyle soygarılık etmemem lazımdı. Şimdi senin yardıma ihtiyacım var.
Oğlum bak. Kimseye yardım etmek zorunda değilsin, tamam mı? Sen içinden ne geliyorsa onu yap.
İçimden ağlamak geliyor.
O zaman ağlayacaksın.
Kahramanlar düştüklerinde birbirlerini kaldırırlar. Barca abi nerede? Neden seni kaldırmıyor?
İşleri o yürütüyor bu ara. Yani şimdi kötü adamları tek başına o kovalıyor.
Kötü adamlar bitmez ki dünyada. Önce birbirinize yardım edin, birleşin. Sonra kötü adamlar karşılarında iki kahraman görünce korksun.
Sen bizi merak etme oğlum, tamam mı? Tamam mı? Bak şimdi sen git aşağı, annenle bir film seçin, mısır patlatın, ben hemen geleceğim.
Hayır olmaz, ben Tatlı komşuya gideceğim. Siz annemle yemek yiyeceksiniz.
Bence onu iptal edelim, hep birlikte olalım, tamam mı?
Hayır olmaz, siz benim en büyük başarımsınız. Birleşmek üzeresiniz, birleşin bu akşam. Ben gidiyorum. Yan binadayım. Yardıma ihtiyacın olursa seslen, gelirim.
Aslan oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.